Dur dedim sana! Ne yapıyorsun?
Abi düğün için hazırlık yapıyoruz. Aslım'a sürpriz.
Oğlum burası düğün salonu mu?
Beyefendi. Savcı Bey'in ve müdür beyin özel izni var. Burada sürpriz bir nikah kıyılacak. Buyurun.
Vay canına. Demek bunu da burada görmek nasip oldu bize ha. Tebrik ederim delikanlı. Bir yastıkta kocayın.
Sağ ol Mevlüt abi.
E hadi kolay gelsin. Bir şey lazım olsa bana haber verirsiniz.
Tarık amca, şunları bir an önce halledelim Aslım. Sen diğer dediklerimi getirdin mi?
Getirdim oğlum işte şurada.
Aslım görünce çok sevinecek. Tutsak olduğumu bile unutacak. Sağ ol Tarık amca. İyi ki varsın.
Ne demek Ozan? Ben hep yanınızdayım. Siz yeter ki mutlu olun. Ozan? Beğenmedin mi yoksa? Fena olmadı bence.
Tarık amca, Aslım bunu hak etmiyor. Elimden gelse, gücüm yetse dünyanın en güzel düğününü yaparım ama...
Oğlum sıkma canını. Siz birbirinizi seviyorsunuz. Önemli olan bu. Önemli olan nerede, hangi şartlarda evlendiğin değil ki. Kiminle evlendiğin. E Aslım da seninle evlenmeyi yürekten isteyecektir.
Ya orası öyle tabii, ona şüphe yok ama... Bu çaresizlik canımı sıkıyor. Bencillik etmiyorum değil mi? Ben ömrümün sonuna kadar buradayım. Aslım desen daha gencecik.
Asıl bunu yapmazsan bencillik yapmış olursun. Çünkü Aslım da senin kadar istiyor evlenmeyi. Onu kendinden, bu mutluluktan alıkoyarsan pişman olacaksın. Hadi, şimdi sen burayı istediğin gibi süsle. Sonra da git hazırlan. Damat bey. Ben de gideyim gelin hanımı alıp geleyim. Jülide nerede?
Mutfakta Tarık Bey. Buyurun.
Hoş geldin Tarık. Hayırdır, ne bu heyecan?
Jülide, Aslım burada mı?
Yok gelmedi, birazdan hediyeyle birlikte gelecekler de. Hallettin mi yoksa?
Geç, geç.
Her şeyi ayarladık. Ozan görüş odasını süslüyor. Bugün evlenecekler.
Harika bir haber Tarık. Aslım duyunca çok sevinecek. Ama oraya gidene kadar bir şey öğrenmeyecek değil mi?
Yok, haberi olmayacak. O Ozan'la görüşmeye gidiyorum zannedecek. İçeriye girdiğinde süslenmiş odayla Ozan'ı görünce anlayacak.
Tarık, oğlum dört duvar arasında ama Aslım ona yaşama ümidi veriyor. O kadar seviniyorum ki.
Sen bir de Ozan'ı gör. Mutluluktan havaya uçacak. Jülide, Aslım'ın aşkı ona yaşama sevinci oluyor biliyor musun? Şartlar ne olursa olsun birlikte çok mutlular.
Ne dersin Tarık? Aslım hangisini beğenir sence?
Ben ne anlarım Jülide. Ama hangisini giyerse giysin, Ozan Aslım'ı gördüğünde gözlerini ondan alamayacak. Aslım da Ozan'ı görünce mutlu olacak.
Buyurun Hediye Hanım.
Merhabalar, nasılsınız? Aa, bunlar da ne? Ne güzeller.
Merhaba. Aslımcığım, hadi bunları giy kızım.
Bunlar ne Jülide teyze?
Aslım benim çok yakın bir arkadaşım var. Gelinlik tasarımı yapıyor. Bu gelinlikler için acil çekim yapılması gerekiyormuş. Benim de aklıma sen geldin. Yardım edersin değil mi?
Ederim ama nasıl yapılacağını bilmiyorum ki ben.
E Tarık amcan yardım edecek. O fotoğrafları çekecek. Sen de modellik yapacaksın. Kırmazsın beni değil mi? Çok hatırlı bir arkadaşımdır.
Ben de size çay hazırlayayım o zaman.
Ee, ne yapalım, başlayalım o zaman.
Tamam bak. Şununla başlayalım mı? Ne dersin, beğendin mi?
Evet. Çok güzelmiş.
Ay, çok yakışacak sana.
Maşallah sana güzel kızım benim. Ne kadar güzel olmuşsun. Allah'ım nazarlardan korusun seni.
Umarım en yakın zamanda seni bu halde Ozan'la yan yana görürüz.
İnşallah.
O da olacak güzel kızım benim. Sen hiç merak etme.
Biz fotoğraf çekmiyor muyuz Tarık amca?
Çekeceğiz tabii. Ben makineyi ayarlayayım.
Gel şöyle.
Hay Allah. Kart dolmuş. Ben şunu değiştireyim.
Bu gelinliği oğlumla evlenirken giyersin. Bilmem hatırlatmam gerekiyor mu?
Unutmam mümkün mü?
Ne oldu Şule Hanım? Ne anlatıyorsunuz Aslı'ma?
Hiç Jülide Hanım. Yeğenimin gelinliğini gösteriyordum da. Buna çok benziyor.
Senin canını almadığıma öyle pişmanım ki. Ama düşeceksin elbet yine elime lan.
Haydi bakalım. Damat bey hazırsa gidelim.
Hazırım abi, gidelim. Abiler hepiniz düğünüme davetlisiniz. Bekliyorum mutlaka. Eyvallah.